Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Samet Karakaş. Trakyalı Çiftçi kanalına hoş geldiniz. Kısmetse şimdi buğday tarlalarımızı biçmeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kaç dönüm bir tarlaydı orası?
Şu anda orada 12 dekar yer var orada.
12 dekar yer. Aynen. Bugün yulaf tarlasını biçtik ve onu indirdik arkadaşlar.
Biçtik.
Çuvalladık. Şimdi bu gece de hemen indirebilirsek indirmeye bakacağız. Şimdi arkadaşlar ben 6 tonluk römorkumuzun içindeyim. Arkamızda da 4 tonluk römorkumuz var. Hani o kadar çok mal çıkmaz ama yollar bozuk olduğu için iki arabayla gideceğiz. Buğday tabii birazcık daha ağır, tane ağırlığı daha ağır olduğu için römorklarımıza sıkıntı vermeyelim. O yüzden iki arabamızı taktık. Şu anda da şöyle göstereyim size. Şu karşıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yanıma drone'u da aldım. Şöyle onu da göstereyim. Yanımda drone'um da var. Vallahi birazcık hava kararır gibi de oldu da fark etmez. Karanlıkta da olsa sizlere bir görüntü almaya çalışacağım. Eğer orada bir sıkıntı çıkmazsa, uydulara falan bağlanabilirsem güzel bir görüntü orada da almaya çalışacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş tarlaya doğru gidiyoruz. Tarlada görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi tarlamıza geldik. Şu arkamda görmüş olduğunuz tarla bizim. Birazcık böyle tepeli bir tarla. Şimdi şurada otlar falan gözüküyor olabilir sizlere. Son zamanlarda yani buğdayın kuruma döneminde aşırı derecede yağmurlar yağdı. Bu da haliyle buğdaylarda ot çıkmasına sebebiyet verdi. Sadece bizde değil bu, bütün herkesteki olan bir sorun. Zaten şöyle göstereyim sizlere, şurada otobeklerini falan görüyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama yani bütün tarlalardaki olan sorun bu. Sizlere şimdi başakları bir yakından göstereyim. Buğdayımızın cinsi arkadaşlar Hamza. Bayağı bir kurudu. Yağmurlar da tabii bir sıkıntı verdi. Şöyle biçerdöver şu bizim yan tarafımızdaki tarlayı biçiyor. Sonra buraya gelecek arkadaşlar. Ben drone'u uçurmaya başlayayım. Zaten burayı biçerken de sizlere drone görüntülerini aktaracağım. Traktörümüz de burada. Tam da şöyle gün batıyor arkadaşlar. Ya yine kurt bizi yalnız bırakmadı. Kurt! Kurt! Hep peşimizde. Ama şu görüntü çok güzel ya. Evet dostlar, tarlamız biçildi. Şimdi şurada ön romorku değil de arkadaki damperli olan 4 tonluk romorkumuza boşaltacağız. Onda hem çuvallaması daha kolay. Şöyle yanaşalım bakalım.
Evet, buğdayımızın cinsi dediğim gibi Hamza. Verim de gayet güzel gibi. Biçerdöver New Holland'ın CX 840 modeli arkadaşlar. Zaten geçen senede bu biçerdöverle videolar çekmiştim. Kanalımda o videoları da bulabilirsiniz. Hemen hemen doldu galiba ya. Varmış da. Model bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Römorklarımız bu şekilde. Artık eve doğru geçiyoruz. Bir videonun daha sonuna geldim. Videoyu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz aşağıdaki like butonuna basmayı, kanala abone değilseniz de yine aşağıda arkadaşlar ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.